Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yani
Katlanman lazım. Sanat için her şey yapılır.
tabii.
Tabii.
Ama anlamadım. Arkadaşlar ben onları bilmediğim için ben onun dediklerine okey diyorum her şeye.
Her şey okey mi diyorsun?
Hayır şu küfür ediyor diyorlardı. Tamam okey.
Ezci hareketlerinin mi Beyza? Beyza ezci hareketlerinin mi?
Ha?
Ezci hareketlerinin mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet, küfür etme ama.
Düşünecek misin? Hayır. Kesinlikle. Dini yayınlar yapıyorum.
Kesin, aynen kesin etmezsin sen de.
Dini yayınlar yapıyorum.
Ne? Tamam. Arkadaşlar durun durun. Hı.
Ben gidiyorum Beyza.
Tamam görüşmek üzere.
Ayrılıyorum senden.
Ayrılıyor musun? Çok al işte ya. Sen de mi be?
Yolu satıp parasını bana geri getir.
<laughs> Tamam.
Gülme.
Ha, tamam. Ağlayayım o zaman.
Ağla. Yol vermişim sana, ağla.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Hadi ağla, işten ağla. Yol verdim sana.
Arkadaşlar mahvetti beni ya. 2 dakika geldi. Kalbimi kırdı gidiyor.
Vallahi benden iyisini bulamazsın.
Doğru söylüyorsun.
Bulamazsın zaten. Benden iyisini de bulamazsın, benden kötüsünü hiç bulamazsın. <laughs> Benden iyisini bulamayacağın doğru ama benden kötüsünü hiç bulamazsın. <laughs> Benden kötüsünü hiç yani dünyada yok. <laughs> İyisini belki bir köşede bulursun da.
Yapıştır baba. Bizdekiler adımım adam ediyor, geliyor gidiyor, yine başa dönüyor.
Niye engelledin beni? Sen bana değişik hediyeler atıyorsun. Sen niye bana bu hediyeyi atıyorsun? Hı, utanmıyor musun? Benim gibi karizmatik bir insan o hediyeyi atar ki. İpek merhaba.
Merhaba.
Oğlum bak başı geldi. Başı başı ya. Nasıl?
Teşekkürler Sedat. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nerede oturuyorsun?
Nasıl gidiyor? İstanbul. Sen?
Güzel. Sana ne? Yaşın kaç?
22.
Çok iyi.
Sen?
Sana ne?
Tamam.
Ne iş yapıyorsun?
Şu an hiçbir şey.
Hı, okuyor musun?
Yok, okul okumuyorum. Liseden sonra okumadım.
Baban ne iş yapıyor?
Restoran, ustabaşı.
Ustabaşı. Yemek mi yapıyor?
Ya, evet, ustabaşı.
Elini yıkıyor mu yemek yaparken?
Tabii ki.
Sümügüyle oynamıyor değil mi evde?
Oynamıyor yani.
Niye bu insan değil mi? Hiç sümüğü gelmiyor.
Bilmiyorum, senin aile yaşantında herhalde böyle şeyler travma olabilir.
Şu an sizin uzun tırnaklarınızı burnunuza soktuğunuzu düşünüyorum. Gerçekten çok karizmatik maşallah.
Ya bir şey diyeceğim.
Değil mi? Parasını ver de.
Tamam. Parasını vereceğim de bir şey diyeceğim.
De. Ne kadar vereceğim?
250 TL bir psikoloğa yetecek kadar para. Çünkü senin bu kendine olan özgüvensiz
Psikolog beni bir seansta düzeltemez. Bari 1 milyar 1 milyar falan ver de psikolog bari beni kökten düzelsin.
ailenden gör ailen
Beni psikolog yani bir şeyde düzeltemez ki. Tek seferde ben nasıl düzelsin?
kadar. Hı?
Tek seansta düzelmem ki ben 250 TL. Tek seans psikolog yani benimle anlaşamaz bile.
Ama aile lazım.
Psikolog bana selam bile veremez tek seansta.
Ananın babanın küçükken yaşadığı travmalar da olabilir.
Hı.
Annen.
Ben senin annene babana bir şey söyleyeyim mi? Ben de düşün, ben sana şunu dedim. Ben mesela aha. Ama hoş gettane ama diyattane. Çilke babi diyettane ben sana bir şey dedim mi? Aha. Ama hoş gettane gidin ona haber verin. Kozi diye beni. <laughs> Ulan ne güzel bozacaktım ya. Vallahi bozacaktım ya. Vallahi bozacaktım ya. Çok zoruma gitti şu an. <laughs> Vallahi çok zoruma.
Sıkıntı bunalım bizi kahrediyor. Dumanı koyan götü başı kaybediyor. İkiler adımımı dam ediyor. Geliyor gidiyor yine başa dönüyor. Sıkıntı.
Ske. Bozuldum. Vallahi ya bozacaktım ya, attı ya. Benden hızlı çıktı. Ama sövün ona. Küfür hak etti. Ona bir güzel içinden geçin, o hak etti. Gerçekten hak etti. Hak etti kardeşim. Yayın canlı mı? Yok kardeşim. Bu yayın şu an cansız. Şimdi öyle kereyle değil kere gene öyle esas da mı derbaz kiri kerliği de ya. Tamam ben kerim ama tımın kertir ile. Yani ilk kez yek yıka kertirdi birime. Sen beni de geçtin kardeş. Vallahi. Tetev nomen. Mı digot ez kerim tetev mı derbaz kir. <laughs> Vallahi. Keru. Tamam varrada virin tırmu. Hadi bir sakine kim alak. Açık hoş gel. Oğlum hiro çıkmış.
Alo! ÖZDEMİRKOL nasılsın?
Oğlum yeni got hoş gel ve guy xor merhaba.
Nişliyorsun, oturuyor mu?
Yok ayaktayım.
<laughs> Hoş geldin. Nasılsın?
İyiydim. Yani seni görünce çok daha iyi olmuştum.
Beni gördün kötü mü oldun?
Sen konuşunca bir kötü oldum ama.
Ne yapacağım? Yörük olunca böyle oluyor işte. <laughs> Görüntü. İstersen senin için kibar konuşuruz.
Konuş bakayım.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Keyiflerin nasıl? İyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl güzel?
Memnun oldum.
Hırı insan kalkı yani. Hırı insan radı. Al sandık atmak istiyorum.
Senin gözünde mi yeşil? ÖZDEMİRKOL.
Arkadaşlar sandık alabilmeniz için şey yapmanız lazım. Sandığa atan kişiyi takip etmeniz lazım.
Arkadaşlar dur kardeşim, geçme geçme. Beğen de öyle geç. PK atacak mı?
Peki atak mı?
Atak mı?
Bilmiyorum, atak mı?
Gökgöz maşallah sana, hadi atalım.
Yakışıklı mıyım ben?
Evet hadi.
Yemin et.
Yemin olsun hadi.
Hele biraz, hele biraz, hele biraz öyle.
Maşallah maşallah hadi.
Kale ver abi, hele biraz ver, kale ver abi. Hele biraz öyle.
Emin ağamın koruması, görüyorsun neler oluyor bugün de başımıza neler geliyor. <laughs> Hani bu PK isteği nerede, yorumdan göremiyorum ben.
Ben yakışıklı. Tamam.
Sen salla.
Ben sana atacağım, sen beni biraz öp.
ÖZDEMİRKOL salla.
Sen beni biraz öp. Hele öp. Hoşuma gidiyor o ben böyle tane hele öp.
Maşallah maşallah nasıl övem? Kafama vuracaksın şimdi çatır çatır. Zaten kimsem yok.
Arkadaşlar sandık alabilmeniz için sandık atan kişiyi takip etmeniz lazım, yoksa boş çıkar. Boşuna üst üste tıklamayın. Takip et.
ÖZDEMİRKOL beni of Hamdi Köle geleydi şimdi ya. Güzel abim ya.
Kim gelecek?
Hamdi Köle.
Ali Çakmak'ı biliyor musun?
Ha, bilmiyorum, ben 1,5 aydır yayıncıyım.
Deniz olmayan, deniz adam deniz olmayan her şehirde 70 dönüm sahili var.
TikTok'um yoktu benim, yeni yükledim.
Şenzoklarla birlikte.
Yemin et ölçülecek tarlası var mıymış?
Geçen
Ben haritacıyım, hemen ara.
tarla değil. Tarla değil. Şeyi var. Sahili var bu adamın. Ama deniz olmayan şehirde.
Ben gibi yörüye sahil deyince tarla işte, sahile tarla diyenden ne beklersin?
Tarlası da var. Tarlası da var.
ÖZDEMİRKOL sen ne kadar güzel çocuksun maşallah maşallah.
Yemin et.
<laughs> Yemin olsun. Ben böyle büyük yayıncılar geldim bana kötü bir şeyler diyecekler diye korkuyordum. Sen iyiymişsin. Sağ ol, var ol.
Ben şu an gördüğün en iyi yayıncıyım zaten sen.
<laughs> Ben seni arada görüyorum, izliyordum.
Ben sonra değil mi? Dini yayınlar.
E? ÖZDEMİRKOL sen kaç yaşındasın?
Sen nerede oturuyorsun?
Denizli'deyim ben. Denizli'nin horozuyuz. He?
Denizli. Burası da denizsiz. Kusura bakma, benim bazen şehirler arası biraz esprilerim hava da soğuk ama.
Denizli li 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 li. Bir şey söyleyeceğim. Sen benim adımla dalga geçmeyeceksin ÖZDEMİRKOL.
Dur geçeyim bakayım. Komik bence de. Bence de komik.
ÖZDEMİRKOL gözünü seveyim. Bana sen akıllı bir çocuğa benziyorsun. Bana bir nick söylesene ya. Bunu değiştirelim. Gelen giden dalga geçiyor ya.
Tabii ki sana bir isim mi önereyim? TikTok ismi mi?
He.
Üf. Fıstık Ezmesi hoş geldin, sağ ol. Şimdi sana çok güzel bir isim önereyim.
Bir an fıstık ezmesi diyecek sandım Allah'ım.
Kuzemen Bohay İngilizce. Kuzemen Bohay İngilizce. Hı.
Ya tekrarlamayacaksın, ne dediğini bilmiyorsun çünkü.
Bunu söyleyeyim mi? Anlamını söyleyeyim sana.
Arkadaşlar ilk defa tanıştım.
Ben çok güzelim demek.
Arkadaşım gelmiş burada PK yapıyoruz. Sizin söylediğiniz şeyleri söyleyemem.
Arkadaş, arkadaş değil arkadaş.
Belki kötü bir şey söylüyorsunuz. Belki